Sevgili izleyenlerimiz, öyle özel bir evdeyiz ki nasıl güzel insanlar ve inanılmaz bir debi deryanın içerisine düştük. Bundan sonrasını takip edin efendim. Öncelikle sizi tanıyalım efendim.
Ben Hasan Hüseyin Köse, bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Da burada doğduk, büyüdük. yirmi yıl kadar da Almanya'da kaldım. Almanya'dan geldikten sonra işte bu evi yaptık, buraya oturduk. Son olarak da iki bin dokuz iki bin on dört belediye başkanı olarak görevimizi bitirdik. İşte durumumuz bu.
Bu şekilde çok ciddi bir koleksiyonersiniz aslında.
bu ha. Yok o kadar değil ya, fazla.
Vallahi var. Gerçekten çok kıymetli taş plaklar hepsi. Bunlar çok özel şeyler. Birazcık o yolculuğu anlatır mıyız Sayın Başkanım?
E, şimdi şöyle e, yetmiş beş yaşın, kırk altı doğumlu, yetmiş beş yaşındayım. Akdeniz bölgesinde e, benden fazla büyük gramofon koleksiyonu olan kişi yok idi. Ama şurada beş altı seneye kadar e, ben bu iki yüz elli gramofonu onardım, tamir yaptım, tek tek sattık, attık gitti. Elimizde bir yetmiş kadar gramofon kaldı. E, biz de çocukluğumuzda da evimizde bizim bir gramofon vardı. beş numara bir gramofon vardı. E, zembereği kırıldığı zaman rahmetlik annem babam e, köyde bir kelemen deriz, bir rahmetlik usta vardı. Ona zembereği eklettirir, getirir çalardık. E, o hastalık, rahatsızlık bize oradan şey, bulaştı. İşte altmış dokuz yetmiş yıllarında da Şuhut, Afyon Şuhut'ta bir tane köyden bir gramofon aldım. Ee, tabii gramofonun tamiratını da bildiğimiz yok. Rahmetlik annem bana tarif ederdi. Zemberi şöyle yap, böyle yap diyerek. İşte o öyle hastalık bulaştı bize. İşte yurt dışından topladım biraz. Biraz da burada Afyon, Ankara, İstanbul civarında ne toplayabildimse getirdik. Bazı şeyler de hanımın hobisi. Benim sadece benimkiler karı koca yapıyoruz.
Siz beraber karı koca hobileriniz var. Vallahi.
Çünkü benim en büyük desteğim o. Ben cilt bezi yaparsam bu da e, şeysini, tutkalını siler. Demirlerin küflerini zımparalar. İşte. Ve iş, iş bittikten sonra e, bir tane Refik Başaran plağı çalıveririm buna. E, şey.
Onunla mı kandırıyorsun teyzeyi? Bir Refik Başaran plağıyla mı kandırıyorsun işten sonra?
Yok yok. Yok canım, o sever Refik Başaran'ı.
Vallahi.
Ha, Hacı Bey türküsünü çok sever. Onun için ona bir tane plak dinletirim, işine bakar, o gönderirim.
Gönderin. Sonra biz yarın bir daha seyret, bir Refik Başaran da öyle gidiyor.
E, yok ondan sonra kolay kolay böyle bir ay, yirmi gün, bir ay daha denk gelmez.
Denk gelmez.
Ha.
Şimdi ben o tutkalları silen teyzeye, e, emektar e, teyzemize bir merhaba diyeceğim. Tanıyalım sizi efendim.
Merhaba, ben Emine Köse. Ulubeyliyim. Burada doğduk, burada büyüdük. İşte eşimle birlikte bu koleksiyonu yapmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar.
Zor mu?
Zor değil, zevkli bir şey. Güzel.
Şimdi sizin de sevmenizi, buna destek vermeniz çok önemli tabii ki.
Yok yok, ben sevi severim. Ben severim. Bu uğraşırken ben de başında durarım. Beraber yaparız.
Zaten şey, belediyeler kapanacak idi. E, biz o zaman dedik ki ben köy muhtarı olayım da köye bir hizmet edeyim dedim. O zaman hasbelkader belediyeler kapanmadı. Belediye başkanlığı seçildik. E, yani elimden geldiği kadar Kasabaya, köye hizmet etmeye çalıştım. İmkanlarımızın dahilinde.
Uluğbey'i seviyor musunuz?
E, köyümüzü sevmez olur muyuz? Sevmesek biz burada, ben Is- Is- Isparta'da evim var. E, burada duruyorum.
Ama buradasın, burada duruyorsun.
yirmi yıldır buradayım ben. Köye git, şey, Isparta'ya gitmedim.
Gerçekten de şehre gitmeye bile gerek yok. Havasıyla, her şeyle çok özel bir köy.
Genç iken insan şehirde kal- kalabiliyor, duruyor da. E, biz yaşlandık şimdi, gürültü, patırtı bizi rahatsız ediyor.
Daha sakinlik, daha dinginlik istiyorsunuz.
Sakin bir yerde duruyoruz.
Sayın Başkanım, ben de ilk defa görüyorum ya. Hem gramofon dinledim canlı canlı taş plaktan, hem de e, nasıl çalıştığını takip etmeye çalışıyorum.
Evet.
Şimdi kolu çevirdiniz, iğne ucunu değiştirdiniz. Neden e, diğer plaktan buraya geçerken böyle bir şey yaptınız?
Gramofonlar e, mekanik. Yani elektrikle çalışan bir şeysi değil. Bunu zemberekle kurmak diş şeysiyle şey yapıyorsun. İğneyi de e, plaklar e, zift ve başka maddeden yapıldığı için e, iğneni çabucak aşındırır. Her plakta iğnenin değişmesi gerekiyor. Eğer değiştirmezsen küt ağzı körelmiş olan bir iğne plağın kanallarını, çizik kanallarını bozar. Onun için de her plakta iğneyi değiştirmek lazım.
Yağlıyor musunuz? Ee, yoksa sadece bir iğne değişikliği mi oluyor?
Sadece iğne değişikliği yapıyoruz.
İğne değişikliği.
Ha, mekanik o motor kısımlarını senede bir defa bakımını yapıyoruz. Yağlamasını, şeysini yapıyoruz.
O iğneyi bir sefer kullanıp atıyor musunuz?
Atıyoruz.
Atıyorsunuz.
Atıyoruz. Atıyoruz.
Atıyorsunuz, tekrar bir daha takılıyor.
Yeniden iğne kullanıyoruz. Eskiden iğne bulunmaz idi, yoktu. Ya bundan otuz sene evvel, kırk sene evvel iğne bulamazdık. İğneleri sürterdik o taşlarda. E şimdi bile, bile, bile yapıyorduk, bile yapıyorduk.
Bileği yapmak gibi bir şey değil mi?
E, o da e, plaklara zarar veriyordu. Şimdi bileyliği düzgün yapamadığımız için. Ama şimdi e, yurt dışında olsun, Türkiye'de Türkiye'ye yurt dışından geliyor. Halen daha yeni gramofon iğneleri üretiliyor, yapılıyor.
Efendim biz lezzetine doyamıyoruz, dinlemeye doyamıyoruz. Şimdi Ürgüplü Refik Başaran'dan dinliyoruz. Şeftali Ağaçları mıydı?
Evet, evet.
Çok özel bir eser.
E, e, evet, evet.
Benim de ilgi alanıma giriyor aslında.
Evet, evet.
Yani ozanların ve aşıkların eski e, derlemecilerin e, kayıtları çok önemli benim için.
Evet. Ya ben
Biz çok teşekkür ediyoruz size.
bir şey değil. Ben Ürgüplü Refik Başaran'ı sevdiğim için bu gramofon koleksiyonuna başladım. Oradan başladım. Yani Refik Başaran'ın türkülerini severiz.
Şeftali ağaçları kirlidir çiçek başları, kuru yaya benzer sevdiğimin kaşları.
Evet, e, inanılmaz güzeller. Başkanım neler yapmışsınız siz böyle?
Bu oda hanımın koleksiyonu, benim değil.
Hanımın.
He. Hanımın sevdiği şeyler yurt dışından sağdan soldan tek tek
Herkes birbirini koleksiyona destek oluyor mu?
Olur, temizleriz beraber.
oluyor tabii değil mi?
Beraber.
Heh.
Buranın temizliği de çok önemli tabii ki zaman içerisinde.
Bir haftadan önce temizliyoruz.
Bir haftada temizlediğiniz sonu bir ay sonra.
E, üç ay beş ay sonra bir daha oluyor, toz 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 oluyor.
Bir daha oluyor. Değil mi?
Biriktirdik zamanla.
Kaç senedir biriktirdim bunları.
Evlendik evlendik, biriktiriyoruz, elli iki senedir biriktiriyoruz biz.
Kafanız uymuş da işte bir şeyler yapmışsınız. Şu bakırların güzelliğine bir bakın.
O annemin kendi annemin.
Çeyizler. Kalayda yaptırmışsınız ama bunları değil mi? Bazıları yıpranacak.
Biz kalayla attılar.
Temizle olsun istiyoruz. Bu da kendi küçüğü sandığım elli, elli iki senelik o da.
Öbürkü kendi çeyizi.
Böyle işte biriktiriyoruz.
Vardı.
Yani önünde kale var yani.
Burada da var çeyiz sandığı. Zaten kaneviçesi etemine ayrı bir güzel bunlar.
Temiz dursun diye.
Kahve değirmenleri var.
Çok eski kahve değilim.
Telefonlar var. Her şey var. Yani yok yok. Burada da çeşit çok fazla.
Duvarda boş kalmasın diye eski resimleri buralara takıverdim ya işte.
Çok da güzel olmuş. Çok nizamlı, intizamlı, çok düzgün.
Neşet Ertaş'la ben, Neşet Ertaş'la annem, ondan sonra işte baldızım.
Neşet Ertaş'ın bu fotoğraflarını ben ilk defa görüyorum. İlk defa. Belki de hiçbir yerde yoktur. Efendim aslında tarihi sığdırmışlar buraya. Gönüllerine e, çok fazlasını almışlar ama tarih kokuyor. Her bir detay, her bir oda e, kültürü taşımaya çalışmışlar. Bizler de onların nezdinde bunu sizlere aktarmaya çalışıyoruz ki biz ne bakmaya ne çekmeye doyuyoruz efendim.